Arkadaşlar selam. Bugün bu yeni gelen Ateş Ruhu etkinliği var ya, orada bedava emoji almak için bugün son gününüz. Ben de en kolay, en rahat nasıl alabilirsiniz? Hangi desteği alabilirsiniz? Bundan bahsedeceğim. Şöyle bu deste dün ben birazcık oynadım. Bu deste en iyi deste. Yan hesabımda hiç yenilgi almadan kazandım. Burada bir iki tane bir tane falan yenilgi aldım sadece. O da bu desteğe geçmeden önceydi. Bu deste dediğim gibi en güzel deste. Maç içinde zaten size taktikleri anlatırım. Şöyle üç maçımız kaldı. üç maç yapacağız. Normalde dört maç bırakacaktım ama dün hızımı alamadım. Birazcık zevkli geldi oynaması. O yüzden üç maç kaldı. Direkt ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Golden Wizard geldi. Burada zaten atak kartına falan gerek yok. Atak kartı atarsanız ateş ruhları falan eritir zaten. İskeletlerle onları savunacağım. Fişekçiyi ana kule açtırabiliriz. Ana kule işimize yarar. Şöyle biniciyi çekelim. Bir yandan ateş ruhlarını da savunalım. Birisi atladı, sıkıntı yok. Şimdi bizim taktiğimiz birazdan başlayacak. Ateş ruhları dörtlensin. O zaman güzel iş yapacağız. Göreceksiniz zaten. Goblin laneti artı çarpma yaparak direkt adamın kulesinin yanında dört tane Goblin doğacak. Fırını gördüğüm yerde zehiri yapıştıracağım. Zehiri zaten o yüzden aldım desteğe. Bu destede zehir fırın için. Fırın zaten herkes oynuyor. Zorunlu fırın oynaması. O yüzden fırın için zehir. İskeletler çok ucuza savunabiliyorsunuz ateş ruhlarına, o yüzden. Tesla işte karşıya birinci falan geldiğinde ya da ateş ruhlarını böyle savunmak için. Buz golemi yine dediğim gibi hem böyle mega şövalye tarzı bir şey gelirse karşıya onları savunursunuz. Hem de ateş ruhlarını böyle atlatmak için. Evet, Pekka'mız geldi. Normalde mesela şeyimiz yok. Nedir onun adı? Tank eritici vesaire bir şeyimiz yok. Ama buz golemiyle onu çekip iskeletlerle yumuşatıp savunabiliyoruz. Birinciyi de çok boşa attı. Şöyle Goblin laneti artı şey yapacağım. üç üç Goblin orada kuleye bayağı bir vuracak. Adam tepki de veremedi. Şimdi bir Tesla daha dikeceğim. Onları buraya atlatalım. Tersten birinci basarsa biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü Tesla'yı biraz yanlış attık. Oraya bir zehir. Evrimin fişekçi geldi ya, o biraz sıkıntı. Yaramaz da basabilirdik ama. Şimdi şöyle bastığım zaman güzel, orada o kuleyi indirdik zaten. Evet, taktik çok basit. Hani çok rahat bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben dün hızımı alamadım. yedi galibiyete kadar geldim. Normalde altı galibiyette bırakacaktım. Şöyle fırın bırakalım. Bu adamın zehir vesaire de yok galiba. Süre olsa o kuleyi de alırım. Hatta üstü açı çekerim.
Şöyle yapalım. Bizim ateş ruhları öldürmesin onu da. Goblin'e çevirebilelim. Evet, adam maçı saldı zaten galiba. Şöyle girelim. üç taç çekebilirsek şöyle bir deneyeceğim. Biraz boş bir çarpma attık ama hiç sıkıntı yok. Bir iskeletler daha bırakacağım. Evet, üç taçımızı çektik. Bir diğer rakibimizi de bulduk. Zion geldi karşıya. Bol şanslı başlayalım. Tesla dikeceğim burada. Ya da Tesla dikmeyeceğim. İkisi zaten burada geride başlıyor. Buz golemiyle savunabilirim. Oraya bir yaramaz atalım. Hem arkadaki ateş ruhlarını da savunur. Fırın geldi. Fırının zaten canı gitti gibi bir şey. Orada onu alırız. Bir Tesla dikmek zorundayım. Onlar atlamasın kuleye. Tesla'yı burada feda ettik. Şimdi onları iskeletlerle savunacağım. Şöyle atalım. Atıcıya karşı buz golemimiz var. Az önce Pekka geldi. Hiçbir zorlanma yaşamadık zaten, gördünüz. Buz golemini şöyle atacağım ama. Oraya yaramaz atarız. Kasırgası varsa diye iyice arkaya attım. Çok güzel. Fırını arkadan bırakacağım. Bu modda altı şövalye de çok oynanıyor. Altı şövalye şöyle gel. Sekti. Gitti sekti, görüyor musun? Şöyle direkt taktiğimize başlayalım. Tomruk tarzı bir şey yoksa çok vurabiliriz. Bir daha fırında başlayacağım. Zehirini çıkardı. Evrimli Tesla atalım biz. Şimdi bir daha geliyor. İyi izleyin. Evet. Tekrardan goblinlere dönüştürdük. Barbar varili varmış ama yine de çok vurduk oraya. Şimdi şöyle yapacağım. Sekmezsin oradan. Bir zahmet. Bir daha fırın bırakacağım. Goblin laneti artı çarpma. Güzel. Tekrar hem tomruk var hem varil var. Yine de adam hasar alabiliyor gördüğünüz gibi. Adamın tahmin yapmasını bekle, beklerseniz bu arada daha garanti olabilir. Birazdan adamın tahmin yapmasını bekleyeceğim. Buz, sen şöyle atla. Çarpmayı böyle atacağım mecbur. Şuradan bir yaramaz bırakalım. Tekrardan çarpmamızı döndüremedik. Yapacak bir şey yok. Evet, adam tahmin yaptı. Çarpmamızı şöyle atalım.
Oraya bir zehir bırakacağım. Bu maç birazcık kötü gidiyoruz. Toparlamamız lazım. Geliyor. Ana kuleyi açtık. Sıkıntı yok. Alın orayı. Çok vurduk. Güzel. Artık bir zehire bitmiyor da bir zehir atayım. İkincisini çabuk çeviririm çünkü destem hızlı zaten. Altı şövalye gelebilir. Şöyle desteği döndüreceğim. Alalım orayı. Son. Evet aldık. İyi oyun diyelim. Evet, artık son rakibimizi de bulduk. Bu video birazcık kısa olacak. Yapacak bir şey yok. Orada dört maç bıraksaydım daha iyi olabilirdi. Fırına başladım. Oradaki iki ateş ruhunu alalım. X A'yı oynayana da bir kere X A karşıma geldi. X A mi oynuyor acaba? Yüksek ihtimal X A oynuyor. Ya bu desteden daha iyisi yok bence ya. Taktiği çok iyi bir kere. Bir anda goblinleri adamın kulesine yapıştırabiliyorsun. Evet, Tesla'mız orada güzel iş yapıyor. Şuradan bir buz golemi bırakacağım. Atlayın. Güzel, Tesla'ya atladılar. Yaramaz atlasın onlar. Orada Tesla yıkılırsa çok güzel olur. Oraya bir zehir atmayacağım. Fırının çünkü çoğu canı gitti zaten. Oradan bir çıtır hasar yedik. Sıkıntı yok. Kapan Tesla. Artık dörtlere geçtik. Evet. Şimdi şöyle yapacağım. Bir anda bir tane alev ürünü kaçırırsanız bütün atak boşa gidiyor. Onu göstermek için yaptım bu arada. Sakın yanlış anlamayın. Şöyle alev ruhunu kaçırdığınız zaman alev ruhu goblinlerinizi atlıyor ve bütün atağınız boşa gidiyor. Şöyle bir sefer düzgün atalım. Yine ne oluyor lan bugün bize? Bu el bize ne oluyor? Tesla atalım. Herhalde birazcık videonun uzamasını istiyorum. Yaramaz attık şöyle. Arkadan bir iskeletler. Tersten bir fırın bırakalım. Evrimli okçular sıkıntı ama. Çarpmayı şöyle atacağım. Oraya bir yaramaz atabilirim. Şöyle. Çarpmamız döndü. Çarpmayı yine kaçırdık. Aa dur, bir şey yapmamız lazım. Fırını şöyle atayım. Bir tane kaybetme hakkımız var bu arada. Kaybedersem sıkıntı değil de. Boş yere niye kaybedeyim? Tesla'yı attık. Artık tutturayım şunu. Evet. Atıcı vurma. Bir atıcıya gitti her şey. Yaramazla savunacağım. Bir zehir atacağım oraya. Bir sonraki ateş ruhuna tekrardan Goblin şeyi dönmüş olacak. Ters tarafı bırakacağım.
Oradan çünkü hasar yedik. Bu taraftan. Eyvah. Evet, tekrardan bağlandık. Şu an sıkıntımız yok. Goblin laneti tekrardan elimizde. Çıktığı gibi direkt tekrardan ana kulemize, kulesini açtık ama sıkıntı yok. Bu adamın tomruk tarzı bir şey de yok. Tesla çevireceğim. Buz golemini atlasınlar. Bu sefer bir zehir bırakacağım. Bir dahakine yaparız. Şöyle bir yaramaz. Çıktığı gibi böyle çok olduğu zaman da sıkıntısı büyük oluyor. Evet, kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bilerek kaybetmedim bu arada. Ağlama atıyor bir de. Evet, artık gerçekten son rakibimizi de bulduk. Batman geldi karşıya. Az önceki el biraz fazla hata yaptık. O yüzden maç gitti. Şöyle iskeletlerle savunacağım orayı. Hani Goblin lanet çarpmayı, çarpmayı özellikle çok kaçırdık. Bir tane Alev orada kaçırınca bütün hatamız bizim. Çöp oluyor zaten. Tesla'yı dikeceğim ortadan. Yandan evrilmişi dönsün. Tekrardan atıcı. Atıcı çok tercih ediliyor bu modda. Atıcı, Altın Şövalye, Varil, Tomruk. Bu tarz kartlar çok gördüm ben. Bir an önce ilk iki dakikaya girip taktiğimizi yapmaya başlamak istiyorum. Onlar atlasın. Bir zehirle vuracağım ben de. Tavuk atıyor. Bir çarpma da basacağım. Çarpmayı döndürelim. Bunlar dörtlenecekler. Şöyle bunu da atayım. Bir Tesla dikeyim. Tesla'yı çok yanlış diktik. Güzel. Varili çok kötü kullandı. Şöyle bir fırın. Goblin laneti çarpma. Adam da yaptı. Ne yapacağız şimdi? Biz daha, daha iyi hasar vurmuşuz bu arada. Kulesinin canı altı yüz kalmış. Bir daha gelir mi? Ne oldu orada? Kaçırmadık diye biliyorum ya. Zehirle vuralım. İki zehir döndürelim. Evet, güzel. Bir şekilde savunduk. Orada ne olduğunu tam göremedim ama. Bizim tomruğumuz yok mu? Tomruk var diye hatırlıyorum. Ben de size tomruk almıştım ya. Şöyle yapalım o zaman. Arkadan çıkalım. Yaramaz bırakacağım. Aldım orayı. Orayı mecbur verdik. Yapacak bir şey yok. Bunu kaybedersem başka hakkım yok bu arada. Kazanmam lazım. Tomruk ben desteği almıştım ama şu an neden yok bilmiyorum. Fırın atalım. Vurmasınlar. Yok ya, kaybettik gibi.
Evet, video fail oldu ama videonun fail olmasının sebebi desteğe ben tomruk aldım ama bu hesapta almamışım. Normalde deste böyle değil. Şunu çıkarıp yerine tomruk almıştım ben. Hiç kesmeden yan hesaba geçeceğim bir. Yan hesapta göstereyim. Evet, burada çok rahat bitirdim zaten bu mücadeleyi. Aynen, Tomruğu burada almışım. Hatta yaramazın yerinde değil. Neyin yerine al? İskeletin yerine almışım burada. Yapacak bir şey yok. Tomruk orada hesapları karıştırdım. İki hesaptan da aynı anda oynadığım için Tomruğu orada unutmuşum. Çünkü bu taktiğe karşı da Tomruk almak gerekiyordu. Bunu biliyordum ama aldığımı sanıyordum ben. Almamışım. Sağlık olsun diyelim. Burada gördüğünüz gibi zaten on galibiyet yaptım. O hesapta emojiyi almayacağım. yüz elmas vermeye hiç gerek yok o emoji için. Bu videomuz da böyle olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.